Ve arkadaşlar merhaba. Şimdi hemen kameramı kapatayım. Yanımda kardeşim var. Şimdi arkadaşlar D L S yirmi beş oynuyoruz. Burada benim en sevdiğim şey ne? Tabii ki de serbest vuruş. Buradan serbest vuruş atıyoruz. Bakın gol oluyor. Bazen de böyle şutlar atıyoruz, gol olmuyor. Ama böyle şutlar bazen işe yarıyor arkadaşlar. Mesela burada bu şutlar değil ama gol olabiliyor. Şimdi çok sert atınca böyle çok havadan gidiyor. Şimdi böyle yaptım. Sekmedi. Ortada açamıyorum ki. Tam böyle gol olur bu. Bildiğim kadarıyla. Hayır, çıkma. Şimdi açtım ortayı, gol olmadı. Evet. Bakın gol olmuyor. Ben şimdi bunu yapmalıyım. Oo. Hemen orta açmalıyım arkadaşlar. Buradan gol olmaz. Ama kafayla gol olur işte. Yanımda da kardeşim vardı. Şimdi gidiyor ama mükemmel gol. Yeniden önümü aç. Ya önümü açmasını istemiştim. Gol olmuyor bakın. Evet arkadaşlar. Gol olmuyor. Burayı deneyelim. Oha, bendeymiş. Buradan bazen gol oluyor. Arkadaş işte kalecim çok güzel. Oyuncularım mükemmel.
Her şeyim güzel arkadaşlar. Bir de böyle vurunca çok güzel gidiyor be. Her gün her gün vurunca böyle. Ya bak. Siz bana bir daha kaymayacaksınız. Gol atarım ben. Kendi oyuncularımı kırdığını ilk defa görüyorum. Kendimde. Neden eğildim? Ben her yerden şutu atarım. Az sonra şimdi maç da yapacağız. Şimdi benim oyuncum burada. Tamam. Önünü açtım. Şutu attım. Gol olmadı. Kafa vurdum. Gol olmadı. Kafa vurdum. Gol oldu. Tamam. Kimse olmadığına göre pası vereyim. Hatta şu. Al ben bir daha atarım ki böyle. Ama gol olmaz. Buradan böyle şutlar atma ama. Ama niye ben? Burada da en nefret olduğum ah. Nefret ol-, olduğum şey ona çarpınca direktmen kapanıyor. Şimdi arkadaşlar hemen serbest antrenman. Arkadaşlar burada bir mantık hatası var. Koş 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 koş. Şimdi kaptıracağız ya. Şimdi buraya vereceğiz. Olmadı. Tam verdik ya. Bu dışarı atmak yerine bize atıyor. Biz de şut atıyoruz. Bazen gol oluyor. Ama onun yerine böyle pas vereceğiz. Sonra da adam böyle koşuyor. Tam böyle verdiğimizde bazen güzel bir orta aç. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya geleceğim. Al sana gol. Şimdi orta sahadan nasıl gol atabilirim ona bakacağım. Ben şuradan da gol atayım. Ya, gol olmadı. Şimdi mesela başladım. E, atağa geçtik. Ben şimdi maçta denerim bunu. İsmim de Ronaldo.
Fans are in. And here is the away team formation.
Tam sus.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bunlar da hiç kayma yapmıyor.
And now Dickey.
Yanımda da şimdi Doğa geldi.
Williams in possession on the move.
Hocam nasıl serbest vuruş?
He's played the free kick into the box.
Koş koş koş.
Passed well. Williams in possession on the move.
Burası silinecek arkadaşlar.
It's hit the post. They're moving the ball about so well.
Aldım.
He loves to run with the ball.
Gidiyorum.
Perfectly executed.
Bakın onlar vermiyor. Serbest bırakıyorum arkadaşlar. Bazen serbest bırakıyorum, alıyorum.
He misjudged the pass. A strong tackle. Oh, awful challenge.
Evet, sarı kartı yedik.
And he's won it back for his team. Has a crack. There was way too much power on that shot.
Arkadaşlar ben eskiden bu oyunda çok iyiydim.
That first shot missed the goal.
En fazla yedi gol atıyorum.
They'll have to sharpen up.
Şimdi Roblox falan oynuyorum.
Good interception. Dribbles with the ball. And he's one-on-one with the keeper.
Ve gol değil.
Off the post. He clears the ball to safety. Tries a long shot. Keeper glad to see that one go wide.
Gol olmuyor. Neden acaba? Evet arkadaşlar, devam edeceğim. Az önce öylesine durdurdum.
Great understanding between this team. The defender regains possession, and now they're gonna try and break. That's a poor pass.
Ya bak, ara pası ver artık. Ara pası ver artık. Adam bana fake attı. Ben sana şimdi fake'i göstereceğim.
He's played it long. Careless pass there. He got that all wrong. Oh, that pass could have been better. A misplaced pass. He misjudged the pass.
İlk yarı bitti.
Their passing has been so accurate.
Hayır çıkma.
Oh, that's a poor pass. A careless pass there.
Evet.
A golden chance. Oh, it's in. Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal.
Mükemmel gol attım. Arkadaşlar şimdi orta sahadan golleri denemeye başlayacağım.
Passed around. They've taken it down the wing.
Adam da güçlü.
Completed the pass.
He did well to win the ball back.
Yalan yok, adam güçlü.
He's on the move. They're winning, but they need to defend well here. The shot's on.
Olur ya, atar.
Oh, a close run decision, but it's offside.
Offside. Oradan şut atsaydın goldü.
He's moving it around.
Ra Rabiot oyuna girmiş. Adamın oyuna girmiş.
He got that all wrong.
Golleri bastıracağız biz.
Vicky tackles. Foul. He cut the player.
Arkadaşlar nasıl serbest vuruş ya? Nasıl serbest vuruş?
Oh, well intercepted. And he stayed onside.
Şimdi
The shot was high and over the bar.
ooo,
Let's take another look at that.
adamın yanından şut attım. Gol olma ihtimali sıfır zaten.
The fans are demanding more goals. This could turn into a rout. Well, they're really pushing for an equaliser, and there's not much time left.
Evet aldım.
He's moving fast with the ball.
Şut.
Tries his luck from distance. The finish was just off there, and it's wide.
Eskiden ben çok gol atardım.
Finds his teammate. And that was a foul all day long.
Arkadaşlar nasıl serbest vuruş? Bu hakemin
Well read. Can they get the job done? We're approaching the end of the game. They're so nearly there. He goes for goal. The keeper safely clutches the ball. Good distribution.
bu oyun güzel, bayağı iyi. Ne zamandır oynamasam da.
He's read that one absolutely perfectly. Here's the shot. He saves the long-range shot. It's all over. The referee sends it to.
Ve günün oyuncusu da kim bilmiyorum. Ya arkadaşlar
And here The away team formation.
Duygulandım.
Well cut out.
Adam bayağı güçlü. Baksana o çalımlara.
He's on the move.
Baksana o çalımlara. Baksana. Serbest vuruşu yok.
He's calm with the ball. That's a nasty tackle.
Sen de kardeşim.
Well, after that injury, they're making a change. He's gone for goal. Well, he needs to be hitting the target from that distance. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up. He's flicked it forward.
Adamda Alken var oğlum. Alken.
Nice pass. He's up to full speed now. He's darting forward. And he hits it.
Oo, ama ben korner vuruşunu çalışmadım.
He really hit that corner. Oh, he got that cross all wrong. And his shot is blocked. He's got control of the ball.
Bastım.
That sailed wide of the goal. Oh, it's a straight red.
Kırmızı kart.
He's off.
Oğlum nasıl ya? Neyse.
A short goal kick. Oh, what a pass. They're moving the ball forward. The shot's on. Denied by the post. Won the ball.
Şimdi pres pres.
Oh, that pass could have been better. Oh, there's an opening here.
Penaltı.
Referee's gone straight for his whistle, and it's a penalty.
İşte gol, gol yeme vakti.
He left the goalkeeper with no chance. Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal.
Arkadaşlar işte. Tamam. Benim modum açıldı.
Moving it nicely. The assistant points his flag. It's a corner kick. He's put some power behind it. He's found an opening. And that cross missed its target. Well, they needed to get that one away, and they have. He has a crack from distance.
Evet. Gol olmayacak. Gol olabilirdi.
The keeper glad to see that one go wide.
A misplaced pass. So one team.
İlk yarı bitti bir sıfır. Şimdi arkadaşlar otuz lira harcadım bakın. Maçı kazanayım diye.
He dribbles the ball forward. Well, there's some really hefty challenges going in, but the ref seems on top of things. Let's hope he can settle the game down. Confident pass. He's got the ball at his feet.
Al sana.
Surely now. Good save. It was heading goalwards.
Bak video Roblox var. Ne alaka?
Oh, that's a poor pass.
Bilerek attım.
And with the defender now. Oh, it's a clear chance.
Ya
He just couldn't keep it down.
arkadaşlar
That shot was too powerful and it went way over the keeper's head.
gördüğünü gördünüz mü? Yine yaptı.
Lovely passing here.
Tamam hadi değiş değiş.
Oh, determined challenge there. They just can't seem to get into this game. They need to press higher upfield to start creating chances again. Some tactical decisions from the winning team. These new players will be hoping to see out the win. Keeper sent it long. He got that all wrong.
Keydet. Kanka değiş artık.
Great ball. A precise pass. A strong tackle. A close lead here, but can they hang on until full time?
<sighs>
He's read that one absolutely perfectly. An accurate pass.
Artık gol yapmak zorundayım kaleci.
The fans are on their feet. It was good, but the keeper reacted quickly.
Geçin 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 geçin.
The end of the game is approaching.
Aldım ben.
Can they rescue the result with a late, late goal? Will we see a goal? The keeper safely clutches the ball. Oh, that pass could have been better.
Oğlum bak bir sıfır bir.
And it's all over. The
Tamam. Bu adamda iyi oyuncular olsun olmasın bana ne.
They're lining up in a three four three formation. They want the wide forwards to make darting runs down the flanks.
Yenerim ben bu adamı. Kaç tane böyle adamı yendik.
Oliveira in possession. They've made the breakthrough.
Bunu da yeneceğim.
Here's a fantastic chance to score. He's gone for it. Goes for the header. And the header is off target.
Hmm. Olsun kafa.
He failed to connect with that tackle.
Bazen bu arkadaşlar bence bu oyunu yükleyin.
Careless pass there.
Ama güçlü arkadaşlarınızla oynamayın.
The attacker is in possession.
Ben bile yeniliyorum.
There was way too much power on that shot.
Yani yenilmem normal. Hemen takım yönetimi. Oliveira. Sen de bununla gel.
The manager's changing his squad. He's trying a different tactical approach.
Tam Rabiot oyunda. Oğlum Rabiot nasıl Rabiot?
Oh, that pass could have been better.
Adı adam. Rabiot diyor.
Regains possession.
Hayır. Adam izin vermedik. Ben tekme doğru girmek istiyorum.
Played to his teammate.
Asisti böyle yapacağız.
Oh, this is crisp passing. He has a crack from distance.
Golü de böyle atacağız.
Oh, what a goal!
Gol.
And he's found the back of the net. What a great goal.
Adrian Rabiot'tan güzel pas. Bak ben bunu Rabiot'a yazarım.
Played in field. He's confident on the ball.
Çok güzel asist yaptı zaten.
What a chance! He misjudged the pass.
Gol vuruşu kanka.
Passing the ball really well. It's off his head.
Oo.
What a goal! Well, this player really is exceptional in the air.
Çok güzel karşı alternatif var.
And there's no surprise there, the ball ended up firmly in the back of the net.
Bak orada gelmeseydik iş biterdi.
A strong tackle.
İç. İş.
An accurate pass. Oh, that's a poor pass.
Ya. Sanki adam benim için oynuyor gibi arkadaşlar. İki gol yedi.
Makes the pass.
Bazen bana pas veriyor. Baksanıza.
Passed well.
Baksanıza bana atıyordu.
And he's given possession away in a dangerous place. Rabiot! The shot rattles the bar. One of these teams.
Sanki adam ikinci yarıda gücünü gösterecek gibi de hadi otuz liramı daha harcayayım.
A missed challenge there. He's shaping to shoot.
Poor effort goes wide. Uses his head.
Ya bir tane, bir tane.
Safety first, back to the goalkeeper. He's on the move.
Arkadaşlar Ronaldo diye bir tane de adam almıştım. O da az sonra oyuna girecek.
He's moving it around.
Hadi üç bir, üç sıfır yapalım.
An ambitious pass.
Rabiot'tan ikinci gol gelsin hadi.
And it's back to the keeper. A misplaced pass.
Rabiot'tan bir ikinci gol gelsin. Rabiot'tan ikinci golü isteriz.
Skillful pass. This team look eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Bakali al şunu Bakali. Eskiden ben bu oyunu bayağı oynardım arkadaşlar.
Completed the pass. He's moving fast with the ball. There are signs of approval coming from the manager. His side have put in a good shift today. A precise pass.
Hadi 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 hadi.
Ah, that's out of play. So this player will come off and a new one will take to the pitch. Nodded on. Oh, it's a clear chance. Won the ball.
Ne?
And that one swung into the box. A poor finish and it hits the side netting.
Ah. Kanka ver de maçı bitireyim ya.
Pass could have been better. He's got the ball and is in full sprint. An expert tackle. And this really takes the pressure off the defence. Looks like the opposition are still trying to get back into the game. Full-time whistle.
Yeah, iki sıfır yaptık. üç sıfır yapamadık ama yaptık. Hemen arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.